Kübra Denizci Keskin, 16 yaşında geçirdiği bir kaza sonucu boynunu kırdı. Ancak tekerlekli sandalyede sürdürmek zorunda kaldığı hayatında hiçbir engele boyun eğmedi.
Hayatım o dönemden sonra oldukça değişti diyebilirim. Hayatıma tekerlekli sandalyeyle devam etmeye başladım ve yaklaşık 3 sene kadar sadece fizik tedavi gördüm. Peki hayatıma ralli nasıl girdi? Otomobilin içerisinde olmayı çok seviyorum. Kendimi de çok özgür hissediyorum. Dünyada ralli branşında yarışan ilk ve tek engelli kadın sporcuyum. Takımları bulmak, sponsorları bulmak benim için çok kolay olmadı. Ama sanırım o kadar çok inandım ki bu hikayeye, bir şekilde kapılar benim için açıldı.
Dünyanın ilk ve tek engelli kadın ralli pilotu olan Denizci'nin bu başarısı, Uluslararası Otomobil Sporları Federasyonu tarafından tüm dünyaya duyuruldu.
Bir engelli kadın ralli pilotu olarak aslında dünyada bir ilki gerçekleştirdim. Ve FIA, yani Dünya Otomobil Federasyonu da Roma'daki ilk yarışımda, yani Avrupa'daki ilk startımda bunu dünyaya duyurdu. Tabii bu benim için müthiş bir gurur kaynağıydı. Çünkü hem ülkemizi temsil etmek hem de aynı zamanda dünyada bir ilki gerçekleştirerek belki birçok kişi için de aslında kapı açmak benim için çok özeldi.
Ulusal ve uluslararası birçok başarıya imza atan Kübra'nın en büyük destekçisi ise ralli pistlerinde tanıştığı eşi Ahmet.
İlk ralliye adım attığımda da Ahmet o sene yarışmayarak benim yanımda co-pilotluk yaparak bana ciddi anlamda bir eğitim vermiş oldu ve mentörlük yapmış oldu. O yüzden bugünlere gelmemde gerçekten katkısı paha biçilemez.
Kübra Denizci'nin ralli kariyerindeki hedefi uzun yıllar boyunca hem Türkiye'de hem de Avrupa'da yarışarak şampiyonluklar kazanmak.
De hayalim hem Türkiye Ralli Şampiyonası'nda hem de Avrupa Ralli Şampiyonası'nda uzun yıllar boyunca yarışmak. Tabii ki aynı zamanda bu sene mesela kendi kategorimde ikinci olarak tamamladım. Önümüzdeki yıllarda özellikle 2025 yılında hem kadın pilotlar arasında birinci hem de kendi kategorimde erkeklerin de aslında biraz da önüne geçebilerek birinci olmayı çok arzu ediyorum.